Merhaba çocuklar, ben ülkeniz Türkiye. Bu hafta tutum, yatırım ve Türk mallarını koruma haftası. Bu yüzden sizin için bazı yemişler ve yiyecekler bir araya gelip şiirler hazırladılar. Benim de sizden küçük bir ricam var. Lütfen Türk mallarına öncelik verin, olur mu? Ve her zaman tutumlu olmaya dikkat edin. Beni koruyun. Sizleri çok seviyorum ve sözü canım arkadaşım Barkod'a bırakıyorum. Merhaba çocuklar. Benim adım Barkod. Ben bütün ticari malların üzerine konulabilirim. Malla ilgili stok ve fiyat bilgisi içeririm. Eğer sekiz yüz altmış dokuz veya sekiz yüz altmış sekiz ile başlıyorsam bu numara Türkiye'ye verilmiş bir numara demektir. Tabii bazen bu durum değişkenlik gösterebilir. Ama genelde bu numaralarla başlıyorsam yerli malı, Türk malı olduğumu ifade etmiş olurum. Teşekkürler. Merhaba, ben de yerli üretim logosu. Barkod kardeşe yardımcı oluyorum. Onun yanında durarak ürünlerin yerli üretim olup olmadığını sizlere belli etmeye çalışıyorum. Tutum, yatırım ve yerli mallarını koruma haftanız kutlu olsun. Şimdi sözümü sizin için hazırlanmış olan meyve ve yemiş arkadaşlara bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Çalılıkta ormanda, bahçelerde çayırlarda, yetişirim çeşit çeşit, satılırım pazarda. Ayrıca diş etlerini güçlendirir, ağız kokusunu gideririm ve romatizmaya da iyi gelirim. Afiyet olsun çocuklar. Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım. Ayrıca kemik erimesini önlerim, vücudun yeni hücre oluşturmasına katkı sağlarım. Kış geldi, her yerde varım. Afiyet olsun çocuklar.
Kestane dediğin kış eğlencesi, sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi. Kestanenin içinde B bir, B iki, E vitamini bulunur çocuklar. Vücudunuzu mikroplardan temizlerim çocuklar. Afiyet olsun.
Sarı sarı rengim var, ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap ye, istersen kompostomu. Kilo vermeye yardımcı olur, saçlarınızın uzamasına katkı sağlarım çocuklar. Afiyet olsun, bal şeker olsun, görüşürüz çocuklar.
Kırması kolay değil, yemesi olaydır. Şu ceviz ne güzel şey, sana da çok yararlıdır. Ayrıca kalbe iyi gelir, kan şekerini dengelerim. Afiyet olsun çocuklar. Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Çarşıdan alırsınız bir tane, eve gelirsiniz bin tane olurum. Hafızayı korur, iltihapları temizlemeye yardımcı olurum. Afiyet olsun çocuklar.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaşlar? İnsanlara pek yarar, kurusu da var, yaşı da var. Ayrıca antioksidan yönünden çok zengin bir besinim. Yani vücudunuzu temizlerim. Afiyet olsun arkadaşlar.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol. Merhaba çocuklar, C vitamini deposu portakal var karşınızda. Kolesterolü de düşürürüm ayrıca. Afiyet olsun hepinize.
Ankara memleketim, koyu sarıdır rengim. Isırınca pek yarar, yiyenlere can katar. Ayrıca kan basıncını yükseltir, kanseri önlemeye yardımcı olurum arkadaşlar. Afiyet olsun.
Malatya'nın kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır. Ayrıca sindirimi düzenler, gözlerinize çok iyi gelirim çocuklar. Afiyet olsun. Diyarbakır'dan karpuzlar şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar? <laughs> Evet, bol miktarda su içeririm. A ve C vitamini yönünden de çok zenginim çocuklar. Afiyet olsun. Tatlı aydın inciri, pek de güzel iri iri. Hurma alma incir al, ağzına aksın bal. Şaka şaka hurmadan da al. Unutkanlığa iyi gelir, iskelet sağlığınızı korumaya yardımcı olurum çocuklar. Afiyet olsun sizlere.
Bursa'nın şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez? Tadına doyum olmaz. Ayrıca kansere karşı korurum. Sakinleştirici etkimle uyumanıza yardımcı olurum çocuklar. Afiyet olsun.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, yiyenlere can katarım. Ayrıca kalp ve damar sağlığınızı korur, cildinize de iyi gelirim çocuklar. Afiyet olsun.
Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Merhaba çocuklar, ben fındık. Kemik sağlığına iyi gelir, bağışıklılığınızı korurum. Afiyet olsun.